Gebelerde hiç mi ilaç e, kullanmayacağız? Tabii ki bazı durumlarda kullanmamız gerekiyor olabilir. Kronik hastalığı olanlarda mesela işte diyelim ki sara nöbetleri olan, e, sara hastalığı olan bir e, gebede ilacı kesmek mümkün olmaz. E, ya da psikotik atakları olan bir gebede ilacı kesmek e, genellikle çok zordur, mümkün olmaz. İşte diyabetli gebeler olabilir, e, yani şeker hastalığı e, olan gebeler olabilir. E, ilacı kesmek bu durumda da mümkün olmaz. Peki biz gebelerde e, kullanabilecek olduğumuz ilaçları nasıl sınıflandırıyoruz? Gebelerde kullanacak olduğumuz ilaçları beş gruba ayırıyoruz. E, bu grupları A, B, C, D ve X olarak e, sınıflandırıyoruz. A grubu dediğimiz grupta e, gebeler için kullanılmasında sakıncası olmayan gruptan bahsediyoruz. Hem bebeğe hem de gebeye zarar vermeyen bir grup olarak A grubunu sınıflandırıyoruz. B grubunda ise yapılan hayvan deneylerinde gebeye ve fetüse herhangi bir zararı olmadığı kanıtlanmış ama insanda yeterince veri olmayan ilaçlar vardır. Bunlar gerektiğinde yarar zarar oranına göre kullanılabilir. C grubunda ise hayvanlarda bebe, gebeye ya da fetüse e, zararlı olabileceğine dair belirtiler olmuş ama insanlarda yapılan çalışmalarda ya da gözlemsel insanlarda yapılan gözlemsel çalışmalarda böyle bir bulguya rastlanmamıştır. D grubunda ise bebeğe ya da anneye zarar verdiği kanıtlanmış olan ilaçlar vardır. Bunlar ancak yarar zarar oranına bakılarak annenin yaşamı için çok gerekliyse kullanılabilecek ilaçlardır. X grubu ilaçlar ise kesinlikle anneye ve bebeğe zararlıdır ve kullanılmaması gereken ilaçlardır.